Şeyimin dışında yani.
O konuyu kapattım.
Evet.
Twitter'da hep ölüm esprileri, ölümle ilgili bir şeyler çıkar, birilerini öldürürler zaman zaman. Sizle ilgili de yapılmış. Ne hissettiniz gördüğünüzde?
Twitter'da yapmışlar değil mi?
Evet. Yani.
Ben ölmeyeceğim ki.
Güzel.
Şöyle ki söyleyeyim. Arkamda beni sevenler kalacak. Ama o hiç önemli değil. Her şey geçici bu dünyada. Yani bir düşünüre söylemişler. Nereye gidiyorsun diye son nefesinde. Karanlığa atlıyorum dostlar demiş.
Evet.
<laughs> Yani ben uyudu uyanmayı verdi diyorum.
Hiç şüphesiz starlar, evet.
Evet.
Dediğiniz gibi.
Evet. Yani başka da ne olabilir? Ne olabilir? Ya ölümden korkmamak lazım. Ölüme bu kadar basınçlı bir korku insanı şey etmez, mutlu kılmaz. Hayatta bütün hareketlerine şey gelir, ket vurur.
Efsaneler ölmez, tıpkı Süleyman Seba gibi.
Hmm. Evet.
Yeşilçam'ın unutulmaz aktörü yine iletmiştik Tuncay Gürel gibi. Başsağlığı diliyoruz tekrar programımızı bitirirken. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Canım benim sağ ol.
Yine bekliyoruz. Biz doyamadık sohbete.
Ay ne güzel. Bayıla bayıla gelirim. Çünkü çok güzel. Bakın benim hiç konuşulmamış konuları benden konuşmuş olman yani bence ilginç olabilir.
Ne mutlu bana.
Bütün bunları muhafaza edin. Bunlar az söylediğim konular.
Harika, çok sevindim, çok mutlu oldum.
Tabii. Cem'imi ben çok söz şey de canım yavrum.
Cem, çok geldiğin için çok teşekkür ederim.